Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Vektör ve birkaç kanaldan daha gördüğüm su silahını aldım. Bugün açılım videosunu yapıyoruz. Yapıyoruz. Şimdi şunu bir ilk önce açalım. Bu şurada dursun. Şimdi şuradan bir şeyler çıkmalı. Bu açılmıyor. Böyle. Şu an açmaya çalışıyoruz. Biraz daha açıyoruz. Niye çıkmıyorsun? Bunun içinde bir şeyler var. Bunu da açalım. Kutu kutu pense. Kutu kutu pense oldu. Burada böyle bir tane böyle tornavida. Şöyle bir tane şarj aleti. Bu da pili sanırım. Şunlar da bilet. Neyse arkadaşlar, şimdi test edelim. Ve arkadaşlar şimdi kumsaldayız. Bunu şimdi şurasını öne çektirerek su çekiyor. Biraz su çekelim. Ve arkadaşlar su çekerse su siyah bölmeden akıyor. Ah, böyle attık. Tamam. Oldu demek. Bakın. Şimdi kardeşim denizde yüzüyor ve onu yapacağım. Neden mi? Ve arkadaş, kardeşim artık çok usta. Neyse arkadaşlar, benim abone olmayı unutmayın. İyi günler.